Çünkü gidiyorsun. Göz yanılsaması değil bu resim. Gidiyorsun. Bir feryat koparıyor narin ayakların, sızıyorsun kalbimden başka birine hayat olmaya. En güzel rüyadan uyandırıyorsun çirkin bir gerçeği. Tüm sözlerini yeme pahasına susturuyorsun tüm sözleri. Çünkü gidiyorsun.
Bêhêvî bûm min gotê were min ji kur zanîbû tu venagere.
Bırak şimdi hırpalayayım kendimi. Şimdi değilse hüzün, bir daha ne için, ne zaman ve ölüm herhalde en fazla bu kadar yaman. Ben ne kadar çığlık çığlığa, sen o kadar susuyorsun. Kımıldamaya mecal vermiyor bu yıkık an. Çünkü gidiyorsun. Cömertçe harcadım umutlarımı. Senden öncesinde ne kaldı? Nasılsa sen vardın ve olmayabilirdi artık hiçbir şey. Şimdi tüm umutlarım altında ayaklarının. Ne varsa biz kıldığım bir bir çiğniyorsun. Gidilen olmak nedir bilmiyorsun. Çünkü gidiyorsun. Her çiçek beyazda karar kılıyor anlatmak için ayrılığı. Her mevsim sonbahara bırakıyor sırasını. Köklerinden ayırıyorsun filizlenmeden her tomurcuğu ve insanlık suçuna ortak kılıyorsun kararını. Sevmek adına tüm bildiklerini yerle yeksan ediyorsun. Çünkü gidiyorsun.
Dilê min sêwî êşekî bêdawî nema zindî dibin hêviyên mirî.
Hançer hançer yırtılıyorsun gözlerimden.
Dilê min sêwî
Sonumuzu başlatıyorsun.
êşekî bêdawî
Hayat kaç kez tanır yeni bir güne uyanma şansını.
zindî dibin
Unutuyorsun ölümü ve en pervasız halini kuşanıyorsun isyanın.
hêviyên.
Gözlerine bakmadan göremem biliyorsun. Sırtını dönüp bir adımı sırtından vuruyorsun. Çünkü gidiyorsun.
Gülüşüne baharı yerleştiremez bir başkası. Şansını zorluyorsun. Hayat beni sensiz bırakmaya değmez, abartıyorsun. Feryadımı duyamıyorsun. Mesafeler büyüyor, siliniyorsun. Topraklara ram oluyorum, anlamıyorsun. Kalbimin ısrarısın ama engellenemiyorsun. Çünkü gidiyorsun. Çünkü gidiyorsun. Gidiyorsun.